Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tam da mevsiminde olan patlıcanın lokanta usulü musakka tarifini vereceğim. Hem çok lezzetli hem de çok sağlıklı bir tarif oldu. Çünkü kızartma yapmadık, fırınladık. Hem e, vitaminlerini kaybetmedik, hem yağ içinde yemeğimizi boğmadık. Lokum gibi de pişti. Umarım tarifimi dener ve beğenirsiniz. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Yemeğim için altı adet orta boy patlıcanı güzelce yıkadım. Daha sonrasında uç ve baş kısımlarını temizleyerek dikine çizgi çizgi soymaya başladım. Patlıcanlarımızı klasik yöntemler gibi tuzla bekletmeyeceğiz. Ben kışlık patlıcanlarımı da bu şekilde hazırlıyorum. Eski takipçilerim bilir. Şimdi patlıcanlarımı soyuyorum ve soyduktan sonra bir parmak kalınlığında olmak üzere halka halka doğramaya başlıyorum. Eğer patlıcanlarınız çok iri ise e, halka halka doğradıktan sonra bir kez daha ortadan yarabilirsiniz. Benim patlıcanlarım bütün halde kalacak kadar inceydiler. O yüzden bütün halde bıraktım. Dilediğiniz gibi doğrayıp fırınlama işlemine geçebiliriz. Patlıcanlarımı doğrarken fırınımı yüz seksen dereceye ayarladım. Önceden ısıtmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi bir kabın içerisine doldurdum doğradığım patlıcanları. İçerisine silme bir tatlı kaşığı tuz ilavesi yaptım. Biraz karabiber ve üç yemek kaşığı da zeytinyağı ilave edip patlıcanlarımı bu şekilde güzelce karıştırdım. Dediğim gibi bir yerden de fırınım ısınmaya başladı. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime patlıcanlarımı birazdan güzelce karıştırdıktan sonra dizmeye başlayacağım. Patlıcanlarımı üst üste gelmeyecek şekilde fırın tepsime güzelce diziyorum ve ısınmış olan fırınıma yolluyorum. Yaklaşık otuz dakika kadar pişmesi yeterli oluyor. Üstü güzelce kızarsın. Üst üste gelmesin lütfen. Hepsini yan yana sıkış sıkış olsa da dizip yerleştirelim. Patlıcanlarımı önceden ısıtmış olduğum fırınıma yolluyorum. Yumuşayana kadar ve üstü kızarana kadar bu şekilde pişirmeye devam edeceğim. Hemen patlıcanlarım fırındayken ben iki adet büyük boy soğanımı yemeklik doğramaya başlıyorum. İnce ince doğramayın. Biraz yemeğin içerisinde soğan gözüksün. Biraz irice doğrayın. Soğanlarımızı doğradıktan sonra hemen tencerede yemeğimizin sosunu pişirmeye başlıyoruz. Sosumuz için biraz derince bir tencere tercih edelim. Tavamızın altına önceden yakalım ki hemen ısınsın. Tavam ısınmışken ben hemen üç yemek kaşığı zeytinyağımı tencereme koyuyorum. üç yemek kaşığı kesinlikle fazla değil.
Tencereme yağımı koyduktan sonra doğramış olduğum, yemeklik doğramış olduğum soğanlarımı da ilave edip şöyle bir karıştırıyorum ve kapağını kapatıp terleterek pişirmeye başlıyorum. Soğanlarım güzelce yumuşadı. Artık iki yüz elli gram az yağlı kıymamı soğanlarımın içerisine ilave ediyorum ve kaşığımla birlikte hem eziyor hem de karıştırıyorum. Hem soğanlarla karışmış oluyor hem de güzelce kaşık sayesinde dağılmış oluyor. Bakın arkasıyla bastırarak o şekilde karıştırdım ki kıymalar bütün bütün kalmasınlar. Böyle tane tane dursunlar. Kıymamı karış-, iyice karıştırdıktan sonra içerisine de bir tatlı kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Tereyağı ilave etmek zorunda değilsiniz. Ben aromasını sevdiğim için ilave ettim. Bu esnada dilerseniz ilave etmeyebilirsiniz. Kıymam güzelce sulanmış. Bakın bir müddet, e, suyunu çekmesini bekliyoruz. Daha sonrasında o çiğ kokusunun gitmesini bekliyoruz. Aynı her yemekte olduğu gibi o güzel aroması ve kokusunu yaydığı vakit içerisine dilerseniz kavrulduktan hemen sonra sarımsak ilave ediyoruz. Ama bu yemekte mutlaka sarımsak olması gerekiyor bana göre. O yüzden ben üç büyük diş sarımsağımı ayıklayıp içerisine file şeklinde doğrayarak ilave ediyorum sarımsaklarımı. Çünkü bu yemekte gerçekten sarımsak olmazsa olmaz. Eğer sevmiyorsanız ilave etmeyebilirsiniz ama bu yemeğin olmazsa olmazı gerçekten sarımsaktır. Kıymam ve soğanım güzelce kavrulmuştu. bir iki dakika kadar da sarımsağımı bu şekilde kavuruyorum. Bakın kıymanın tamamen suyu çekildi. Dediğim gibi iki dakika kadar sarımsakları bu şekilde kavurmanız yeterli. Hemen iyice kavrulduğuna emin olduktan sonra salçalarımı ilave ediyorum. Biraz da salçalarla kavrulacak. Bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı da biber salçasını ilave edip güzelce onları da çözülene kadar karıştırıp kavuruyorum. Ve suyunu ilave edip sosumun hazırlığını tamamlamış oluyorum. Yemeğim için üç su bardağı su kullandım. Dilerseniz daha arttırabilir, bir litre kadar da kullanabilirsiniz ama bu kez sosu çok fazla olacaktır. Sosunu daha da az istiyorsanız iki buçuk su bardağı kadar kullanmanız yeterli. Ben hemen bu esnada tuzumu ve karabiberimi de ilave ediyorum. Tuz ve karabiber miktarını patlıcanlara da eklediğimizi göz önünde bulundurarak ilave edin. Çok aşırı olmasın ki yemeğimiz tuzlu ve aşırı biberli olmasın. Şöyle bir karıştırdıktan sonra tadına tuzuna bakıp sosumu kaynamaya bırakıyorum ve hemen patlıcanlarımı kontrol ediyorum. Patlıcanlarımı şöyle bir parmak testi yapıyorum. Henüz biraz daha pişmesi lazım. İyice üstü kızaracak. Buna dikkat edelim. Böyle nar gibi üstü kızarsın ve yumuşak olsun. Aşırı da yumuşak olmamalı. Çünkü bir miktarda e, tekrar sosuyla pişecek. Bakın gayet güzel bir şekilde kızarmış. Alıyorum. otuz dakika kadar bir sürede pişiyor. Hemen e, patlıcanımı fırından çıkardıktan sonra biberlerimi yıkayıp temizlemeye başlıyorum. Ben köy biberi kullandım. Köy biberi daha lezzetli oluyor diğer biberlere nazaran. Köy biberlerini ortadan ikiye yardıktan sonra içindeki tohum yerlerini temizleyip güzelce ince ince doğramaya başlıyorum. Çok da ince doğramayalım. Birazdan göstereceğim gibi yemeklik doğrayalım ki biberlerimiz sosun içerisinde kaybolmasın. Daha öncesinde zaten soğanla kavurmadık ki sosun içerisinde ve yemeğin içerisinde yok olup gitmesinler. O yüzden çok ince doğramadan bakın gördüğünüz şekilde bu incelikte doğramanız yeterli olacaktır. Doğramış olduğum biberlerimi sosuma ilave ediyorum. Sosum bu arada kaynamaya başladı. beş dakika boyunca da biber ve domateslerle kaynamaya devam edecek. Şöyle bir karıştırdıktan sonra hemen domateslerimi yıkayıp soyduktan sonra onu da ufak ufak yemeklik doğramaya başlıyorum. Ben domatesleri soyuyorum. Dilerseniz soymayabilirsiniz ama yemek içerisinde domates kabuğu güzel görünmediği için mutlaka soyma işlemini yapmanızı tavsiye ediyorum. Domateslerimi soydum. Ortadan ikiye bölüp yemeklik ufak ufak doğrayacağım. Pembe domates gördüğünüz gibi içi hem etli hem sulu olan bir domates. Suyu da çok fazla ilave etmedik ki domatesin suyuyla sosumuz daha fazla olmasın. Domatesimi de güzelce doğradıktan sonra sosumun içerisine ilave edip beş dakika boyunca kaynamasını bekliyorum. Sosumu şöyle bir karıştırdım ve kendi halinde kaynamaya bıraktım ve ben fırınım hala sıcak. Şu an e, açık durumda. Hemen e, fırın tepsimden pişireceğim tepsime patlıcanlarımı güzelce sıralı bir şekilde diziyorum. Yine üst üste gelmeyecek şekilde bir tabaka oluşturacağım. Altta bir zemin oluşturacağım ve kaynamaya başlayıp olan, hazır olan sosumu yemeğimin üzerine boca edeceğim. Sosu kepçe yardımıyla döküyorum tepsime gördüğünüz gibi. Bütün patlıcanların üstünün kapanmasını istiyorum ve kıymanın, domatesin ve biberin her yere orantılı bir şekilde gelmesini istiyorum. O yüzden kepçeden yardım alırsanız daha iyi olur. Direkt boşaltabilirdiniz ama patlıcanların üste çıkmasını istemiyorum. Sosun tamamen patlıcanların üzerine örtmesini istiyorum ki sos güzelce kaynarken fırının içerisinde biraz kendini çeksin. Patlıcanlarımız da bu durumda dağılmamış olsunlar. Fırınımız zaten sıcaktı. iki yüz dereceye ayarladım. Borcam tepsimi de bir tepsinin içerisine koydum ki yemeğimi kontrol ederken hem elim yanmasın hem borcamı alırken ben zorlanıyorum. O yüzden böyle bir tepsiden yardım aldım. Ve unutmuştum, hemen kıl biberlerimi de yemeğimin üzerine güzelce diziyorum. Ve yirmi beş otuz dakika arasında yemeğimi pişmeye bırakıyorum. Ara ara kontrol edelim. Fırınına göre saat değişkenlik gösterebilir. Patlıcanların dağılmasına izin vermeyelim. Çok fazla pişmesinler.
otuz dakikanın sonunda yemeğim hazır bakın. Çok güzel bir şekilde sosunu çekmiş ve e, gördüğünüz üzere biberlerim de güzelce kızarmışlar. Çok güzel bir şekilde kaynıyor. Biraz soğumasını bekleyip hemen servis aşamasına geçiyorum ve sizlere veda etmek istiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.